Ertuğrul Özkök'le Günün Yorumu.
Bugün Türk basın tarihinde çok önemli bir gün. Çünkü Cumhuriyet Gazetesi'nin kuruluşunun 100. yılı bugün ve gazete bu 100. yılı bu akşam Cemal Reşit Rey salonunda vereceği bir davetle kutlayacak. Sanıyorum Türkiye'de çok üst düzeyde bir davet olacak bu akşam. Cumhuriyet Türk basın tarihi açısından gerçekten çok önemli bir gazete. Çünkü bu gazete Cumhuriyet'in kuruluşunu bir gün önceden haber veren bir insan tarafından kuruldu. Nadi ailesi tarafından kuruldu ve o gazete bugünlere geldi. Kimler yetişmedi ki o gazeteden? Türkiye'de benim bile bildiğim 6-7 tane genel yayın yönetmeni çıktı o gazetenin içerisinden. Uğur Mumcu gibi, Ahmet Taner Kışlalı gibi birçok yazar o gazetenin sayfalarından çıktı. Oktay Akbal gibi, Melih Cevdet Anday gibi çok büyük yazarlar o gazetenin yazarları oldular ve bugüne kadar geldi işte bu gazete. O bakımdan ben de Cumhuriyet'in kuruluşunun 100. yılını bütün kalbimle, bütün sevgi dileklerimle ve başarı dileklerimle kutluyorum. Çok yaşa Cumhuriyet, daha nice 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 yüzyıllara.
Ertuğrul Özkök'le Günün Yorumu.